Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Var mı? Var mı? Evet.
Ben Final Oto'dan Suat Usta. Şöyle Doğan'ın yan kartlarını da koymaya başladık.
Var bakalım.
Cam direklerinin hepsini yeni değiştirdik. Şu anda Ömer kardeşim ön cam ızgarasının altındaki sacı yaptı. Onu kaynatıyor oraya. Ondan sonra kaputun ayarına göre ön cam ızgarasını kaynatacağız arkadaşlar. Ondan sonra da 4 tane kapıyla dediğim gibi iki arka çamurluk kalıyor. 4 kapıya ne yapacağız arkadaşlar? Kapıların saçlarını değiştireceğiz. Çünkü kapılar orijinal. Şöyle görebilirsiniz. Kalem gibi. Kasalarında hiç sıkıntı yok ama saçlarında kabarmalar var. Arka çamurluk zaten değişecek. Çamurluk ağzı vesaire şudur budur. Yani Doğan, eski kasa Doğan 131 Doğan restorasyon tam gaz devam ediyor. Evet Ömer.
Bundan sonra
Sen bir şey söyle bakalım arkadaşlara be. Ben de merak ettim.
ama yani her şey görüyor arkadaşlar.
Ne diyeceksin ya? He?
Her şey görüyor yani.
Her şeyi görüyor yani arkadaşlar.
Bir şey kalmadı yani.
Kalmadı yani bir şey.
<laughs>
<laughs> İyi hadi bakalım.
Yani ben sana.
En zor iş bitti. Birkaç güne kadar arabayı tekerleklerin üstüne indiririz arkadaşlar. Ondan sonra kapıları saçladık mı etrafının temizliği, taşlaması, işte eteklerin konulması bir hafta 10 gün 15 gün sürer. Ondan sonra doğru boyada. Şurada Murat'ın İstanbul'dan Murat kardeşimizin Şahin'i topluyoruz zaten. Az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Tavan da yapıştı şöyle, hazır artık. Tavan döşemesi de. Ondan sonra kapıları topluyoruz. Elektrikçiye veriyoruz artık. Durum bu şekilde arkadaşlar. Canavar gibi çalışıyor. Şurada da kendi Ford'um var. O meşhur Yalova Kapaklı'daki iş adamının çocuğuna hediye aldığı araba. Şöyle. Arabayı birkaç sefer hırpalamışlar. Biz gereğini yapıyoruz. Şöyle döşemeleri söktük. Döşemeler döşemeciye gitti. Krem rengi deri oluyor. Araba zaten aynı renk olacak. Aynı renk olacak. Şöyle lastikleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir hevesle bunları buldum. Gittim buldum. Bunlar geldi. Siparişini vermiştim. Beyaz yanak arkadaşlar. Bilenler bilir. Şöyle. Harika olacak.
Yavaş yavaş bunu da dediğim gibi arkadaşlar, Kadir kardeşimiz var burada. Ben işte ortada bir o araba bir bu araba bu şekilde çalışıyoruz hep beraber. Kadir nasıl abi? He?
İyiyim abi.
Oluyor. Hadi bakalım. Kadir de bunu ufaktan ufaktan çürüklerini bitirmeye başladı. Araba bir tank gibi duruyor arkadaşlar. Biraz yılların yorgunluğu var tabi. En son araba bittiğinde arkadaşlar Ford Taunus'un Speed 5'in şanzımanını koyacağım ben buna. Belki maddi durum el verirse motorunu da koyabilirim. Hani yolda yüklendiğim zaman bas bas bağırıp da gitmeyen <laughs> arabalardan olmasın diye. Benim çünkü ne zaman ne yapacağım belli olmuyor. Mesela şu yapmış olduğumuz Doğan arkadaşlar, şunları aldım pazartesi günü. Şöyle görebilirsiniz. Tempra motor, SLX motor yani. Hidrolik direksiyon. Şöyle ayarlanabilir direksiyon. Bunların hepsini ben bir bir sıra sıra monte edeceğim arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Çok da güzel, zevkli olacak. Güzel bir araba oluyor. Çünkü emekle, canla başla uğraşıyoruz. Serten kardeşimin. Bu da İstanbul arabası arkadaşlar. Teslim ettiğimiz arabalardan sonra yine bu da İstanbul arabası. Bu arabadan sonra arkadaşlar dediğim gibi son arabamız var. Nedir o da? O da budur. Son arabamız. Ümit kardeşimizin arabası. Bu da İstanbul'dan. Bunu bitirdik mi arkadaşlar? Sıra bunda. Sıra bunda arkadaşlar. Burada yatıyor 5-6 aydır. Şöyle çekme belgeli yaptım bunu. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da Alman tankı diyorlar. Ford Granada. Bunu bir kaportacıdan aldık. Çocuk yapabildiği kadar yapmış. Gerisini bırakmış. Gerisini ben devam edeceğim. Şöyle bakalım ne yapacağız, nasıl yapacağız, neler çıkacak ortaya hep beraber bakacağız. Bu arabayı da arkadaşlar büyük bir ihtimal krem rengi yapacağım. Hani böyle bir cırtlak bir renk olsun istemiyorum. Krem rengi yapmayı düşünüyorum işin aslı astarı. Döşemelerini de krem rengi deriden yapacağım. Çünkü bu bayağı büyük, büyük göstermesi lazım. Durum bu arkadaşlar. Final Oto'da biz tam gaz devam. Canla başla çalışıyoruz. Allah'ımıza şükür olsun. İşlerimiz güçlerimiz var. Buradan tüm beni seyredenlere selam olsun. Abone arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Abone kardeşlerime, abilerime selamlar olsun.
Onlara layık olmaya çalışıyoruz burada. Yani sizlere layık olmaya çalışıyorum. Zaten parçalar alırken görüyorsunuz. Orijinal işte temizlerken işte kaynatırken bir bir hepsini gösteriyorum. Öyle saklamaca maklamaca yok. Bazı araba sahipleri diyor ki kardeşim benim arabamı internete koyma. Koymadığı zaman koymuyoruz arkadaşlar. Ama adam diyor ki abi sevinirim koyarsan, koyuyorum. Hem araba YouTube'da aşama aşama videolar oluyor. Bittiğinde de komplesini de koyuyorum. Hem adam açıp açıp seyredebiliyor ileride. Mesela insanlar soruyor. Adam işte arabayı satacakmış. Suat Usta bu arabayı sen mi topladın? Evet ben topladım diyorum. Bu da güzel bir şey. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yani durum vaziyet bu. İşlerimiz Allah'ın izniyle haldır haldır çalışıyoruz. Buna hamdolsun, buna şükürler olsun. Tekrar arkadaşlar tüm seyredenlere, abone arkadaşlara selamlar olsun. Ben Bursa'dan Suat abiniz, biliyorsunuz zaten. Durum bu arkadaşlar. Biz de çalışmaya devam. Şöyle görelim Ömer şimdi neye uyguluyor.
Şöyle. Buradan al.
Bu arkadaşlar dış direk, iç direk balta sacı. Ön camın. Şimdi bunu koydum mu arabanın hemen hemen ön tarafı bitiyor. Oraya da koyacak, buraya da koyacak. Şöyle yeni seyreden arkadaşlara gösterebilirim. Bakın arkadaşlar, arabanın içine bu şekilde takviye diziyoruz biz. Alttan, buradan, içeriden, karşıdan. Buradan böyle geliyor. Buradan diferansiyelin kütlesine bağlanıyor. Araba 10 numara taş gibi oluyor. Bu arabalara, yani bu arabalara derken benim yaptığım arabalara şöyle şuradan bir başlıyorum böyle ön şasiye bir takviye koyuyorum. Benim yaptığım arabalara istediğiniz motoru koyun. Eğri takın, onu yapın, bunu yapın, arabayı basın, hiçbir şey olmayacağının garantisini veriyorum ben. Bir de arkadaşlar ufak bir konu var. Oradan birçok arkadaşımız arıyor. Suat abi benim arabam şöyle, benim arabam böyle. Şimdi arkadaşlar ben yarım araba yapamıyorum. Yani orada esnaflar sökmüş arabayı. Sökülü araba bakın bir tane bu geldi. Bir tane de daha önceden gelmişti. Ha bu gerçekten temiz araba. Ben kendim inceledim. Ama başkasının söktüğü arabayı yapmam. Bilginiz olsun. Adam diyor ki kendim söktüm taktım işte bir şudur budur ya da şurası tamir olacak. Arkadaşlar ben komple araba yapıyorum. Girdiğim zaman bendeki ekip ona göre Hani yok oraya bir incik parça bu işleri yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Çünkü benim hazır halde olan elimdeki işler var. Ya da beni arayıp oradan randevu alıyorlar. Diyorlar ki tamam usta, Mayıs Haziran benim. Dolayısıyla yarım yamalak iş yapma veya alma şansım, ihtimalim yok. Bu sebeple kusura bakmayın. Arayanlardan özür diliyorum. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Tekrar Final Oto'dan Suat Ustanız olarak herkese selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
من بابا نويل على.